Hazır mısın?
Tamam üstadım, başladık.
Pekala. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tevfiki illa billah. Aleyhi tevekkeltü ve ileyhi ünib. Geçen hafta milletimizin batı karşısında bir aşağılık duygusuna kapılmasının sebepleri nedir? Bundan nasıl kurtulunur? Tarzında bir suale cevap veriyorduk. Bu husustaki cevapları tamamlayamamıştık. Vakit kifayet etmemişti. Bu hafta bir nebze ona devam edeceğiz. Geçen haftadan hatırlayın. Size dedim ki askeri sahada Osmanlı'yı bertaraf edemeyenler başka bir taktik tatbikine başladılar. İçeriye yalandan Müslüman olmuş insanlar soktular. Ve bu yalandan Müslüman olmuş insanların milletimiz bir ciddi araştırmasını yapmadan, hatta devletimiz, bunları yüksek mevkilere getirdiler. Bunlar içeriden ihanet ettiler. Bu ihanetin Osmanlı Devleti'nin büyük ölçüde arazi kaybına, tabiri caizse omurgasının kırılmasına sebep olan 93 Harbi'nde zannediyorum bir tezahürünü çarpışmayarak Rusları Yeşilköy'e kadar getirdiklerini anlatmıştım. Sonra içeriden baltalamaya telsiz telgraf tecrübesini anlatmıştım. Beylerbeyi Sarayı'nda 2. Mahmut zamanında telsiz telgrafın Türkiye'de ilk defa tecrübesi yapılmış Robert Koleji kuran kurucularından biri olan adamın hatıratından naklen O tecrübede padişahın etrafındaki paşalardan birinin keskin bir aletle demir tellerden birini kopardığını ve böylece ikinci bir tecrübe emredilseydi başarısızlığa uğrayacaklarını anlatmıştım. Doktor Hamlin aslında bir papazdır. Robert Kolej'in kurucularından biridir. Bugün orada Hamlin Salonu adıyla bir dershanede adı vardır. Among Turks, Türkler arasında My Time and My Life isimli iki hatıratı vardır. Bu kitapları yayınlanmamak şartıyla yazmıştır. Çocuklarıma ve çocuklarımın çocuklarına ithaf ederek yazmıştır. Maksat kendi neslinden gelenler babalarının dini için nasıl çalıştığını öğrensinler diye yazmış. Fakat Osmanlı Devleti yıkılınca 1926'da Boston'da torunları bu kitapları basmışlardır. Artık Osmanlı ortadan kalktığına, Türkiye'de yüzünü batıya çevirerek İslam'a sırtını döndüğüne göre buradaki ifşaatlardan korkulmaz düşüncesiyle basmışlardır. Mesela der ki bizim Robert Koleji seçmemizin sebebi Robert Koleji kurmak için Anadolu Hisarı'nın tepesini seçmemizin, Rumeli Hisarı'nın tepesini seçmemizin sebebi Fatih'in İstanbul'u fethe buradan başlamış olmasındandır. Ve bizim burada inşa ettiğimiz kilisenin alemi yani haç, onların camilerin aleminden daha yukarıda. Çünkü hala da duruyor. Hisarın içinde askerlerin ibadet etmesi için bir cami vardı. Cami yıkılmıştı, minaresi duruyor. O minarenin alemini kastederek bizim haçımız ondan yüksekte. Böyle Hristiyani bir gayeyle ve Türkiye'yi manen fethetmek maksadıyla bu mektepçilik işine giriştiklerini ifşa ediyor. Böyle çok ifşaat var orada. Ama görüyorsunuz ki burada ders alınacak şey Türk.